Değerli izleyenler, hepinize merhaba. Bugün Novagenix'teyiz. Novagenix'in birimleri neler ve genel olarak NOVAGENIX neler yapmakta?
NOVAGENIX İlaç Ar-Ge Merkezi biraz şüpheyle karşıladıkları zamanlar olurdu. Üretilen her seriden burada özellikle bitkisel ürünlerin analizlerini yapabiliyoruz. Burada bugüne kadar yaptığımız bütün çalışmaların şüpheli sonuçları saklandı.
Değerli izleyenler, bugün Novagenix'teydik. Tekrar görüşünceye kadar hoşçakalın. Değerli izleyenler, hepinize merhaba. Bugün Novagenix'teyiz. NOVAGENIX bir Türk Eczacıları Birliği iştiraki ve yaklaşık 20 yıldır faaliyetlerini sürdürmekte. NOVAGENIX özellikle ilaç geliştirme konusunda sektörün önemli temsilcileri arasında yer alıyor. İsterseniz daha fazla sözü uzatmayalım ve Novagenix'i hep birlikte yakından tanıyalım. Değerli izleyenler, NOVAGENIX hem sektöre hem de ülke ekonomisine çeşitli değerler katmakta. İsterseniz şimdi hemen Novagenix'in genel müdürü Emrah Aras'a dönelim ve tüm detayları kendisinden dinleyelim.
Öncelikle Eczacı TV'ye teşekkür ederiz. Siz de hoş geldiniz. Hemen NOVAGENIX İlaç Ar-Ge Merkezimizin neler yaptığını özetlemeye çalışayım. Bildiğiniz gibi 20 yıldır biyoeşdeğerlik ve biyoyararlanım çalışmalarını Türkiye'de NOVAGENIX yürütmektedir. Burada 600'den fazla çalışma yapmış durumdayız. 150'ye yakında metodoloji geliştirdik. Bu dünyada çok önemli bir sayı. Bilgi birikimimiz dünyada Kanada ile rekabet etmeye başladı. Bu sene içinde de çalışma protokollerimizi tekrar gözden geçirip verimliliğimizi arttırmaya çalışıyoruz. Ayrıca CTD ruhsatlandırma bölümümüz var. Bu bölümle ilgili de iş geliştirme alanında bir eksiği daha biyoyararlanım çalışmaları yanına eklemiş olduk. Türkiye'de bir ilacın A'dan Z'ye bütün öyküsünü yönetebilmek üzere Novagenix'te bölümler faaliyetlerine devam etmektedir. Özellikle formülasyon çalışmalarımız geçtiğimiz son 2-3 senede bayağı hız kazandı. Formülasyon arkasından fason üretim bölümümüz de kapasite artımıyla ilerlemekte. Tabii veri güvenliği burada çok önemli bir nokta. Veri güvenliğini de dünya standartlarında sağlamaktayız. İsterseniz daha detaylara bölümlerimizi gezerken girebiliriz.
Evet, şu anda NOVAGENIX'in kalbi olarak nitelendirebileceğimiz bir birimindeyiz. Evet Emrah Bey, bize bu birim hakkında bilgi verebilir misiniz? Neredeyiz şu anda?
Tabii ki. Burası biyoeşdeğerlik, biyoyararlanım çalışmaları yaptığımız odalarımızdan bir tanesi. Şeker ocaklarımızın bulunduğu bölüm. Burada ekstraksiyon çalışmalarımız yapılıyor. Biyoeşdeğerlik bildiğiniz gibi orijinal ürünle eşdeğer olup olmadığını jenerik ilaçların ölçtüğümüz bir laboratuvarımız. Burada yukarıda da anlattığım gibi 600'den fazla proje bitirildi. Burada yaptığımız çalışmalar hem Amerika hem Avrupa kılavuzlarına uygun olarak üretilmektedir. Hem de yerli ve yabancı sponsorlarımıza hizmet vermekteyiz. Özellikle yabancı sponsorlarımızın sayısı gün geçtikçe artıyor. Şu an itibariyle geçmiş durumda. %54, %46 gibi bir paylaşıma sahipler. Biz yerli sponsorlarımızın daha da artacağını düşünüyoruz. Böylelikle de daha çok jenerik ürün geliştirerek ülke ekonomisine ve sektörümüze katkıda bulunmaya devam ediyoruz. Size daha önce de anlattığım gibi eczacılarımızın sayesinde, onların farkındalığının yüksek olması sayesinde bizlerin yaptığı analizlere güven üst derecede. Bizlerin diğer firmalardan, diğer biyoanalitik firmalarından farkını gayet iyi biliyorlar. Hem veri güvenliği açısından hem burada yürüttüğümüz süreçlerin kalitesi yönünden uluslararası standardımızın kabul gördüğünü söylemiştim. Bu şekilde de çalışmaya devam edeceğiz. Gelecek 2 yıl içinde jenerik ürünlerde iyi bir artış beklenmekte. Biz de ona uygun olarak kapasitemizi artırma planları yapmaktayız. Gördüğünüz gibi arkadaşlarımız burada yoğun bir çalışma içindeler. Bu çalışmanın sonucunu hep beraber tüm Türkiye olarak hissediyoruz, alıyoruz.
Emrah Bey, şu anda bitkisel ürün analizi birimindeyiz. Buraya Türkiye'de eczacılardan olsun, firmalardan olsun çok fazla sayıda ürün gelmekte analiz için. İsterseniz detayları sizden alalım.
Tabii seve seve. Burada sizin de söylediğiniz gibi bitkisel ürünlerin analizleri ve toksikolojik analizleri yapılıyor. Şimdi bizim eczacılarımızın bir kaygısı vardı. Kullandıkları ürünlerin güvenilirliğini Biraz şüpheyle karşıladıkları zamanlar olurdu. Böyle durumlarda eğer kullandıkları ürünlerin güvenliği hakkında bir bilgi sahibi olmak istiyorlarsa bizler onlara yardımcı oluyoruz. Nitekim firmalara da yardımcı olabiliyoruz. Üretilen her seriden burada özellikle bitkisel ürünlerin analizlerini yapabiliyoruz. Neler yapabiliyoruz? Toksikolojik madde var mı yok mu onlara bakabiliyoruz. İstedikleri etken madde var mı yok mu ona bakabiliyoruz. O etken maddelerin istedikleri miktarlarda olup olmadığına bakabiliyoruz. Sahip olduğumuz kayıtlar ve makinelerin sahip olduğu kütüphane sayesinde çok çeşitli moleküllere bakabiliyoruz. Mesela bir takviye edici gıda veya bir bitkisel ürünün ne içerdiğini öğrenmek isterseniz onu bize gönderebilirsiniz. Biz burada onu bakabilir ve size raporlayabiliriz. Burada kapsam genişletme ve kalite sertifikalarımızı genişletme çalışmalarımız devam ediyor. Tüm NOVAGENIX'te olduğu gibi kalite sertifikalarına sahip olmak, yetkinliğimizin ispatlanmış olması, bağımsız kuruluşlar tarafından denetim altında aldığımız sertifikaları sunmak bizim için çok önemli. Bu uluslararası kabul görüşümüzü artırmakta ve eczacılarımıza da güven vermektedir. Biz de özellikle bu bölümde Türk Eczacıları Birliği'nin yaptığı 1 milyon dolara yaklaşan bir yatırımla bir Time of Flight, QTOF makinesi alarak Türkiye'de eczacılarımızın hizmetine artık bitkisel ürünlerle ilgili hem analizlerini yapabilmek hem de toksikolojik durumlarına bakabilmek üzere bir hizmet sunmaya başladık. Çok yeni bir hizmet bu. Burası NOVAGENIX'in ileride çok çok önemli bir hacme ulaşacağı ve eczacılarımıza güven vereceği bir bölüm. Şu anda hızla çalışma sayımızın arttığını görüyoruz. Dolayısıyla eczacılarımızın artık endişe edecek bir şey kalmamıştır. Bitkisel ürünlerle ilgili en ufak kaygılarında bizlere ulaşabilirler veya ürünü satın aldığı firmalara bizlerden bir sertifika almalarını veya bir rapor almalarını teklif edebilirler. Bunların fiyatları da çok pahalı değil. Hakikaten çok uygun fiyatlarla Türkiye'de bitkisel ürün pazarında söz sahibi olmak isteyen firmalara da güvence veriyoruz. Ayrıca bu yıl içinde özellikle yılın ikinci yarısında pazarda randomize testler de yapacağız. Özellikle eczacılarımızın şikayet ettiği veya kaygı duyduğu ürünler varsa bize yönlendirmeye başlıyorlar veya bilgisini geçiyorlar. Biz o ürünleri önceliğe alarak randomize Sağlık Bakanlığı'na da sunmak üzere burada analizlerini yapacağız. Bunları da kamuya ait bilgi halinde internet sitemizde de göstereceğiz.
Şu anda Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu'yla da görüşmelerimiz devam ediyor. Onların da yetişemediği yerlerde, ürün analizlerini yapamadığı yerlerde onlara yardımcı olabilmek için, kamuya hizmet verebilmek için onların anlaşmalı, sözleşmeli veya tayin kıldığı bir firma, bir laboratuvar olmak üzere görüşmelerimiz devam ediyor. Tabii ki eczacılarımızın güvenle ürünleri tüketicilere ve hastalara sunabilmesi için elimizden gelen her şeyi yapmaya devam edeceğiz.
Peki ben size bir şey soracağım. Bu analiz sonuçları ne kadar sürede çıkıyor?
Tabii buyurun. Bu analiz sonuçları molekülüne göre değişiyor. Özellikle bizim kataloğumuzda olan bir molekülse 2 günde çıkartabiliyoruz. Ama metot geliştirmemiz gerekirse kataloğumuza kaydedecek bir şekilde metot geliştiriyoruz. Bu da 4-5 günde metodumuzu geliştirmemiz sonuçlanıyor. Sonra gene analizi 2 günde bitiriyoruz. Böylece bir daha aynı molekülden geldiğinde hem 2 günde sonuç verebilecek kapasiteye ulaşmış oluyoruz. Hem de en komplike ürünleri bile bir hafta içinde analizini bitirip teslim edebiliyoruz.
Emrah Bey, NOVAGENIX'i birlikte gezerken aslında bu katta çok fazla birim olduğunu gördük. Hassas bir çalışma düzeni olduğu için girme şansımız olmadı. Şimdi sizden dinleyelim bu birimleri.
Hay hay. Bu katın sonunda formülasyon, kozmetik, fason üretim ve kimyasal bölümleme kısımlarımız var. Oraya girmek için giymemiz gerekiyor. Ama girmeyelim, isterseniz burada anlatalım size, dediğiniz gibi gayet de uygun olur. Formülasyon çalışmalarımızı NOVAGENIX bünyesinde son 4-5 yıldır yine artan bir hızla yapmaya başladık. Formülasyonla bir ürünün hangi bileşenlerle, hangi ortak yapıda piyasaya çıkacağını arkadaşlarımız yine benzer makinelerle analiz edip onun metodunu geliştiriyorlar ve üretici ürünü nasıl üreteceğini de öğrenmiş oluyor. Sadece molekülün verilmesi yetmiyor. O molekülün nasıl bir yapı içinde, hangi işlemlerden sonra üretileceğini de öğrenmiş oluyorlar üreticiler. Bunun yanında özellikle eczacılarımızın kullanımı için kimyasal bölümlemenin yapıldığı bir bölümümüz var. Orada eczacılarımızın gündelik hayatta kullanacağı, çok sık kullanacağı kimyasal maddeleri bölümleyip onların hizmetine sunuyoruz. Ardından fason üretim bölümümüz var. Orada bir kapasitemizi artırma çalışmalarımız oldu. Bu ay içinde sonuçlandırdık. Hacmimizi 4 katına çıkardık. Hızımızı da 2 katına çıkardık. Böylece fason üretimde de artık daha önce hizmet verdiğimiz müşteri sayısından 4 kat daha fazla müşteriye hizmet verebileceğiz. Böylece de hem ülke ekonomisine, yine üreticilere ve Novagenix'in de gelirlerine katkıda bulunacak o bölüm. Kozmetik ve tıbbi cihaz üretimiyle ilgili işlerimiz de o bölümlerde yapılmakta.
Bunları da isteyen müşterilerimize yine üretim bölümümüzde istedikleri şekilde yapıp teslim ediyoruz. Bütün bu işler olurken tabii NOVAGENIX artık hem bitkisel ürün analizi laboratuvarıyla ürünlerin güvenilirliğini test ederken diğer yandan da A'dan Z'ye bir ürünün hikayesindeki en önemli noktalarda hizmet vermekte. Mesela biyoeşdeğerlik, biyoyararlanımda jenerik firmaların iş geliştirme çalışmalarına tamamen çözüm sunmaktayız. Onların bu çalışmalarını bizler yapıyoruz. Fason üretimimiz, formülasyonumuz, kimyasal bölümlerimiz yine eczacılarımıza ve üreticilere hizmetler sunmakta. Peki bunların ruhsatlarını nasıl takip ediyoruz? Kayıtlarını nasıl yapıyoruz? Yine CTD bölümümüz var. Orada kozmetik, takviye edici gıda, geleneksel bitkisel tıbbi ürünler, tıbbi cihazlar, kozmetikler, beşeri tıbbi ürünler, reçeteli, reçetesiz. Bütün bunların gerekli otoritelere, Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu'yla Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'na kayıtlarını yapabiliyoruz. Pazara çıkmaları ile ilgili gerekli izinleri alabiliyoruz. Beşeri tıbbi ürünlerde ruhsatlarını alabilecek, ruhsatlandırma hizmetlerini sunabilecek bölümümüz var. Hem dosyaları burada hazırlanılıyor hem de takibini yapıyoruz. Tabii burada özellikle beşeri tıbbi ürünlerde sunduğumuz hizmet, bu hizmet fiyatlandırma ve geri ödemeye kadar da uzanıyor. Yani bir ürün üretmek istiyorsanız NOVAGENIX size ürünün geliştirilmesindeki düşünce aşamasından fiyatını alıp, ruhsatını alıp geri ödeme listesine dahil edilmesine kadar olan bütün laboratuvar ve ruhsat hizmetlerini sunabiliyor. Bu böylece Novagenix'in iş geliştirme alanında tuttuğu pozisyonun önemli olduğunu gösteren noktalardan biri. Biz bu pozisyonda bütün sektöre, Türkiye'ye gelecek yabancı yatırımcılar olsun, Türkiye'de yer alan yerli yatırımcılar olsun, bütün işlerini tek bir noktada halledebilecekleri bir hizmet sunuyoruz. Ve bunu sunarken de en yüksek kaliteyle sunuyoruz. Avrupa ve Amerika kılavuzlarına uygun olarak sunuyoruz. Hem de bizim için bir ürünün işi biz teslim ettiğimizde raporu sonuçlandığında bitmiyor. Bizce bir ürün piyasada kaldığı sürece bizimdir. Biz 15 yıl sonra bile bizde çalışmış müşterimize gerekli dokümantasyonu veya gerekli testleri tekrar tekrar yapıp teslim edebiliyoruz. Ürünün hayatı ne kadar sürüyorsa bizimle olan ilişkisi o kadar sürmektedir.
Değerli izleyenler, Novagenix'i gezmeye devam ediyoruz. Şimdi arşiv odasındayız. Buradaki veriler hem dijital olarak hem de çıktı olarak saklanıyor. İsterseniz tüm detayları Emrah Bey'den dinleyelim.
Hay hay. Burası sizin söylediğiniz gibi arşiv odamız. Burada bugüne kadar yaptığımız bütün çalışmaların çıktıları, sonuçları saklanıyor. Bu gördüğünüz dolaplar çıktıları güvence altına alıyor. Su geçirmezler, yangından etkilenmezler. Türkiye'de bankalar, kamu bankaları da bunları kullanıyor. Bunun yanı sıra mevzuat gereği bizim bu kayıtları 14 yıl tutmamız gerekiyor. Fakat biz 14 yıl sakladıktan sonra da bu kayıtları atmıyoruz. Çünkü daha önce de size söylediğim gibi bizim ürüne olan hizmetimiz ürünün hayatı boyunca devam etmekte. Bu klasik kağıt çıktılarının yanında tabii ki elektronik kayıtlarımız da mevcut. Oralara kayıtlar makinalardan, analiz makinelerinden otomatik olarak kaydedilmekte. Günlük, haftalık, aylık ve yıllık kayıtları kopyalanıp kasalarda saklanmakta. Bir banka kasasında ve bizim kendi kasalarımızda kayıtlar güvenle saklanıyor. Aynı zamanda bu elektronik ortamın bizim için güvenliği çok önemli. Burada olduğunuz gibi, gördüğünüz gibi. Bu veri güvenliği bizim çalıştığımız ortaklarımıza, sponsorlarımıza çok büyük güvence veriyor. Çünkü buradaki veriler onlara özel ve onlar adına biz burada onları korumalıyız. Ardından bu verileri onlar isteyince onlara geri vermeliyiz. 10 yıl sonra bile bizden buradaki sonuçları yorumlayıp analiz etmemiz istense biz o hizmetleri veriyoruz. Elektronik ortamdaki güvenlik ise bizim kapalı devremizden kaynaklanıyor. Bizim elektronik sistemimizde hiçbir şekilde arka kapı, ön kapı, dışarıdan bir giriş söz konusu değil. Böyle bir delik veya dışarıdan ulaşım olmuyor. Bunun da bir sebebi bu güvenliği hiçbir şekilde riske atmamak. Eğer herhangi bir şekilde bu elektronik ortamda bir düzensizlik olursa arkadaşlarımız günün hangi saati olursa olsun buraya geliyorlar, sisteme giriyorlar ve düzenlemeyi, düzeltmeleri buradan yapıyorlar. Hem makinelerden otomatik olarak verilerin elektronik kayıt altına alınması, hem de dışarıya hiçbir şekilde bağlantısının olmaması, hem de bu şekilde çıktıların güvence altına alınması yine dünya standartlarında bir hizmet. Dolayısıyla sponsorlarımızın belki başka ülkelerde, başka firmalarda arada bir yaşadığı veri güvenliği ile ilgili problemlerin hiçbiri burada yaşanmamış, yaşanmadı ve biz de yaşanmayacağını garanti altına almak için çalışmamıza devam ediyoruz.
Bu çalışmaların yanı sıra hazır uluslararası firmalardan ve kalitelerden bahsederken biraz da fiyatlarımızdan hafifçe meblağ vermeden bahsedeyim. Biz bir Ar-Ge merkeziyiz. Ar-Ge merkezi olduğumuz için bizimle çalışan bütün firmalar Türkiye'deki yeni Ar-Ge mevzuatına göre bizim yaptığımız harcamaların da %50'sini maliyetlerinden düşebiliyorlar. Yani bizim fatura bedelimiz belki bazı çalışmalarda onların özellikle uzak doğudan aldığı fiyatlardan biraz yüksek gözükebilir. Ama yıl sonunda Ar-Ge indirimleri nedeniyle çok daha avantajlı olduğunu görecekler. Sponsorlara sesleniyoruz tabii bu arada. Yani biz kalitede Kanada, fiyatta da en uygun fiyat diyoruz. Ve NOVAGENIX kalitesiyle endüstriyi desteklemeye devam ediyoruz.
Değerli izleyenler, bugün Novagenix'teydik. Novagenix'in birimleri ve yaptığı çalışmalar hakkında NOVAGENIX Genel Müdürü Emrah Aras'tan detaylı bilgiler aldık. Umarız yararlı olur. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.